Gözler değil bu resim. Gidiyorsun. Bir feryat koparıyor narin ayakların. Sızıyorsun kalbimden başka birine hayat olmaya. En güzel rüyadan uyandırıyorsun çirkin bir gerçeği. Tüm sözlerini yeme pahasına susturuyorsun tüm sözleri. Çünkü gidiyorsun. Bırak şimdi hırpalayayım kendimi Şimdi değilse hüzün Bir daha ne için Ne zaman Ve ölüm Herhalde en fazla Bu kadar yamın. Ben ne kadar çığlık çığlığa Sen o kadar susuyorsun Kımıldamaya mecel vermiyor bu yıkık an. Çünkü gidiyorsun. Cömertçe harcadım umutlarımı. Senden öncesinde kaldım. Nasılsa sen vardın ve olmayabilirdi artık hiçbir şey. Şimdi tüm umutlarım altında ayaklarının. Ne varsa biz kıldığım bir bir çiğniyorsun. Gidilen olmak nedir Bilmiyorsun, çünkü gidiyorsun. Her çiçek beyazda karar kılıyor anlatmak için ayrılığı. Her mevsim sonbahara bırakıyor sırasını. Köklerinden ayırıyorsun filizlenmeden her tomurcuğu. Ve insanlık suçuna ortak kılıyorsun kararını. Sevmek adına tüm bildiklerini yerle eksan ediyorsun. Çünkü gidiyorsun. Hançer hançer yırtılıyorsun gözlerimden. Sonumuzu başlatıyorsun. Hayat kaç kez tanır yeni bir güne uyanma şansını. Unutuyorsun ölüm ve en pervasız halini kuşanıyorsun isyan. Gözlerine bakmadan göremem biliyorsun. Sırtını dönüp bir adamı sırtından vuruyorsun. Çünkü gidiyorsun. Gülüşüne baharı yerleştiremez bir başkası. Şansını zorluyorsun. Hayat beni sensiz bırakmaya değmez. Abartıyorsun. ...her yadımı duyamıyorsun. Mesafeler büyüyor, siliniyorsun. Topraklara rağm oluyorum, anlamıyorsun. Kalbimin ısrarısın ama engellenemiyorsun. Çünkü, çünkü gidiyorsun.